Evet arkadaşlar. Oltamıza bir balık vurdu. Şu anda kalamamız açık. Ve gidiyor. Şimdi sıkılaştırdık. Evet. Balığımız şu anda gelecek ama bir yandan da telefonla mücadelemiz var. Evet. Evet. Çok büyük bir şey değil. Çok iri bir şey değil balığımız. Ama bir buçuk iki kilo civarında bir balık. Evet, çok fazla ileride avlanmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten gün batımı ve balık buradan beş metre önümüze atıyoruz. Derinliği de çok fazla bir derinlik yok. Aşağı yukarı iki buçuk metre civarında derinlik var. Balık her zaman için yemlendiği bölge arkadaşlar kıyı. İleri değil. Televizyonda seyrettiğiniz Yaban T V'deki gibi suni göletler değil bunlar. Suni yetişmiş balık değil. Onlar orada artık biliyorsunuz balıkları adamlar ismiyle biliyorlar. İsim takıyorlar aynı balıklara. Ama bizimkiler öyle değil. Bizimkiler tamamen şansa kalan, kısmetimize gelen balıklar. Şu anda kepçe yanımda yok. Kaçırmayayım diye balığı da biraz da yormaya çalışıyorum.
Yorulsun tamamen, zaten balık kendi kendine suyun yüzeyine çıkacaktır arkadaşlar. İnşallah kaçmazsa da bunu göreceğiz. Balık kendi kendine pes etmiş durumda gelecek. Evet. Evet. Gördüğünüz üzere balık nasıl geliyor? Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bir adet kara sazanımız. Herkese rastgele. İnşallah daha fazla balıklarla görüşmek üzere arkadaşlar.